Karşı tarafa geçmiş olsun, bize değil. Evet, çok mutluyum, gururluyum. Böyle bir takıma sahip olduğum için, bizi böyle mutlu eden, böyle güzel sonuçlar alan, bizi lig içerisinde heyecanımızı, motivasyonumuzu, hedeflerimizi kovalamamıza yardımcı olan oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten olağanüstü güzel bir maç oldu. Seyreden herkesin büyük keyif aldığını düşünüyorum. İkinci yarı biraz sağ olsun Volkan Hoca da buna katkı yaptı, oyunun seyrini güzelleştirmek adına. Ama neticede bir adalet var, ilahi adalet var. O tecelli etti her zaman olduğu gibi. O yüzden de çok mutluyum. Maçın başlangıcı çok iyi başladık ama çok basit bir hatayla geriye düştük. Ondan sonra gerçekten mükemmel oynayan, rakibini sahadan silen, oyunu tamamen domine eden, pozisyonlara giren, goller atan, pozisyon kaçıran harika bir Pendikspor vardı. Tabii bunun mutlak surette ikinci yarı devam etmesi gerekiyordu. İkinci yarı rakibin yaptığı oyuncu değişikliklerinden sonra oyun içerisindeki pozisyonları, onların daha üretken olmaları, biraz daha oyunu daha iştahlı oynamaları, bizim de biraz daha böyle skorun verdiği rahatlığa güvenerek daha ikinci yarıya kötü başlamamız rakibin ikinci yarıda üstün olmasına neden oldu. Baktığınız zaman akan oyunda çok fazla pozisyon oldu mu? Olmadı. Evet, onlar daha baskındılar, daha etkili oynadılar. İkinci yarı biz ilk yarıdaki o öndeki baskımızı, önde topa sahip olmayı yapamadık. Onlara çok kolay toplar aldırttık. Özellikle Benhur ve Olawoyin'in, Hamilton'un etkili oyunu, onların bireysel olarak ortaya koydukları etkili performans bizim adımıza sıkıntılar yarattı. Ama yani ne hikmetse ikinci yarı, ki bunu daha henüz ilk 5 dakikada önümüzdeki yan hakeme de söyledim. İkinci yarı Volkan Hoca çok kötü başladı maça. Tamamen bütün kararları Rizespor lehine oluşmaya başladı ve yan hakeme de dedim ki bakın hakem çok kötü bir dönüş gösterdi. Bu maçın gidişatı hakem açısından iyi görünmüyor. Bu bize yansıması iyi olmayacak dedim yan hakeme. Net bir şekilde daha 5. dakika. Ve ne kadar haklı olduğumu da sağ olsun Volkan Hoca gösterdi. Demin flash röportajda da söyledim. Hakkaniyetli bakıyorum, adaletli bakıyorum. İkinci ve üçüncü kaçırdıkları penaltılar. Penaltı olabilir mi? Olabilir. Verilebilir. Bana da aynısı olsa ben de beklerim. Ama birinci penaltı asla ve asla. Hatta penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Maalesef bir şeyler yaratılmaya çalışıldı orada. Yaratmaya çalışan da Volkan Bayarslan'dı. Ve maçın başında da ona dedim ki, hocam senin ismini duyunca içim rahatladı. Senin adaletine güveniyorum. Bu maçı senin yönetecek olman bizim adımıza büyük şans dedim. Ama yanılmışım. Bütün sözlerimi geri alıyorum. Çünkü çok şey yapmaya çalıştı. Saha içerisinde bir şeyleri aramaya çalıştı, üretmeye çalıştı. Yani bulsa her girdikleri pozisyonda bir şeyler arasalar, bulsalar VAR hakemiyle beraber kim bilmiyorum bir şeyler yapacaklardı yani. Yapmaya çalıştılar. Zaten böyle bir maçta 3 tane penaltı.
Yani her seferinde, her seferinde ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ya açık açık o zaman bize söyleyin kardeşim, siz bu maça çıkmayın, kazanmayın, siz bir şey olmayın. Ya biz sezon başından beri ne için uğraşıyoruz? Biz de emek harcıyoruz, biz de alın teri harcıyoruz. Bizim de bu işe para yatıran başkanlarımız var, yöneticilerimiz var. Bizim emeklerimiz var, bizim çoluğumuz çocuğumuz var, geleceğimiz var, hayallerimiz var, kariyerimiz var. Kazanacağımız paralar var, çoluğumuza çocuğumuza biz bu iş sayesinde bakıyoruz. Biz bugün kaybetsek belki de playoff'u bile kaybedebiliriz. Bu maçın yarattığı travmayla belki playoff bile kaybedebiliriz. Kalan maçlarda bunun etkisinde kalsak. Ama kimsenin buna hakkı yok. Lütfen. Herkes adaletsiz olsun. Sahada neyse doğru olan o yapılsın. Bunu hakem de yapsın, biz de yapalım, rakip de yapsın, herkes yapsın. Biz şunu açık ve net söylüyorum Pendikspor'un hocası olarak. İlk yarı mükemmel oynadık ama ikinci yarı maalesef istediğimiz oyundan, normal oynamamız gereken oyundan uzaklaştığımız için hatalar yaptık. Ve bu hataların neticesinde maçı da kaybedebilirdik. Biz burada hatalarımız var. Bu eksiklerimize bakacağız, konuşacağız, anlatacağız ve yapmayacağız. Ama burada hakemlere de birileri siz ne yapıyorsunuz kardeşim demesi lazım. Evet, Rizespor yıllardır Süper Lig'de olan bir takım. Biz tarihimizde ilk defa bu ligde oynuyoruz. Ama burada bir emek var, çaba var, gayret var, bir yatırım var. İnsanlar lütfen, lütfen rica ediyorum. Bunu daha önce de bir maçtan önce sonra söyledim. Lütfen saygı duysun. Lütfen. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Kimseden bir beklentimiz yok. Sadece oynadığımız oyuna, aldığımız sonuca, takımımızın mücadelesine herkesin saygı duymasını istiyoruz. Kazanırız ya da kaybederiz. Ama biz bir şeyi yakaladık mı? Buralara getirdik mi? Sonunu getirmek istiyoruz. Oluruz veya olmayız. Çıkarız veya çıkamayız. Ama birileri bizim çıkmamızı istemiyor. Bu net. Net söylüyorum. Birileri bizim çıkmamızı istemiyor. Demek ki Rizespor'un çıkmasını daha çok istiyorlar. Ama tekrar söylüyorum. İlahi adalet, Allah'ın adaleti bugün tecelli etmiştir. Bugün tecelli etmiştir. O penaltıyı Bolayısı kaçırmadı. Allah ona kaçırttı. Çünkü adaletsizlik olduğu için iki tane penaltı kaçırdı. Premier Lig görmüş bir oyuncu iki tane penaltı kaçırıyorsa o zaman herkes başka bir şeylere de işin maneviyatını da düşünecek. Burada alın teri harcayan insanların emeğini çalıyorsanız o zaman Allah da buna dur der. Dediği gibi. Sahada olduğu gibi. Onun için ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Bizi buralara getiren, bu heyecanı yaşatan, bu mutluluğu yaşatan, bu hedefi kovalatan oyuncularımla gurur duyuyorum. Sahadaki mücadelemiz ilk yarı mükemmeldi, ikinci yarı eksiklerimiz vardı ama kazandık. Şimdi kovalayacağız. İkinci olabilirsek olacağız. Olmadı üçüncülük, playoff neyse ama artık daha güçlüyüz. O yarış içerisinde biz daha güçlüyüz. Var olduğumuzu bugün tekrar gösterdik. Çok şükür kazandık. İnşallah bundan sonra önümüze bakacağız. İyi akşamlar.